Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu Akşam Gazetesi'ne konuştu. Bakan Müezzinoğlu sağlıkta şiddetten hekim açığına, kanserle mücadeleden yeni düzenlemelere kadar birçok konuda açıklamalarda bulundu.
Hah, aferin sana.
20 bin uzman, 10 bin de aile hekimine ihtiyacımız var. Bu açıklama Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'ndan geldi. Akşam gazetesine konuşan Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu, sağlıkta şiddetten hekim açığına, kanserle mücadeleden yeni düzenlemelere kadar birçok konuda açıklamalarda bulundu. Üniversitelerin tıp fakültelerinde kontenjanların artırılmasını söyleyen Müezzinoğlu, 20 bin uzman ve 13 bin aile hekimine ihtiyaç olduğunu belirtti. Sağlık konusundaki en büyük sorunlarımızdan biri hekim ve hemşire açığımızın olması. İdeal bir aile hekimliği sistemi kurabilmemiz için en az 35 bin aile hekimine ihtiyacımız var. Şu an kapasitemiz 22 bin civarında. Uzman hekimde ise 20 bin açığımız var. İlk defa önümüzdeki yıl normal kontenjanlardan fazla olarak 2500 yeni hekim mezun olacak. Önümüzdeki her yıl 4-5 bin fazla mezun gelmeye başlayacak. Açığımızın kapanması en az 10 yıl sürer. Bakan Müezzinoğlu'nun gündeminde sağlık çalışanlarına uygulanan şiddet olayları da vardı. Sağlık Bakanı yeni düzenleme ile hekime şiddet uygulayanların tutuklanmasının önünü açacaklarını belirtti. Şiddet olaylarına toleransımız olmaz, olmayacak da. Kanuni düzenleme önemli. Caydırıcılığı önemsiyoruz. Şu an rutin bir uygulama var. Hekim şikayetçi olacak, ifade verecek. Ancak biz yeni düzenleme ile hakimlere şiddet uygulayanı tutuklama yetkisi veriyoruz. Hemşireye elini kaldıran, doktora yumruk atan tutuklanacak. Bir de ceza ertelenmesi konusu var. Bu uygulamayı da hukuk çerçevesine oturtabilirsek ceza ertelenmesini engellemiş olacağız. Konuyla ilgili Adalet Bakanımızla görüşmelerimiz sürüyor. Kanser teşhisi konusunda da açıklamalarda bulunan Sağlık Bakanı yeni düzenleme ile güçlü bir üst yapı kurmak istediklerini söyledi. Kanser vakalarının arttığı doğru ancak teşhis imkanları da arttı. Hekime her vatandaşımız rahat ulaşabiliyor. 2002 yılında bir insanın yılda ortalama 3 defa hekime ulaşabilme imkanı varken bugün bu sayı 8'e ulaşmış durumda. Kanser Araştırma Daire Başkanlığımız var. Onu yeni bir düzenleme ile yıl sonuna kadar netleştireceğiz. Güçlü bir üst yapı kurmak istiyoruz.
Sayın seyirciler, şimdi yurttaki